iki bin ikideki genel seçimin ardından A K P tek başına iktidar oldu. Bu tabloya bugün geriye dönüp baktığınızda yine olsa aynı şekilde seçime girer miydiniz?
Hayır. Hayır.
Nasıl bir şey tercih ederdiniz?
Seçimlerden bir, bir buçuk ay önce bana haber geldi. İki değişik partiden. İşte gelsin, bizden girsin, bizden katılsın. Hayır dedim. Bugün zamanı geri çevirmek imkanı olsa girerdim. Ve tablo da çok farklı olurdu.
Nasıl bir tablo olurdu sizce?
A K P ana muhalefet partisi olarak kalırdı. ak Parti ana muhalefet partisi olarak kalırdı.
Hangi partilerden gelmişti bu teklif size?
Hem A K P'den geldi, hem de Doğru Yol Partisi'nden geldi, hem M H P'den geldi.